Denenmeler kasırgaları arasında kalbin esenlikle dolu olması ve sakin kalması ne kadar hoş, hoş olduğu gibi de aynı zamanda ne kadar güzel. Bu alev alıp da yanmayan çalıya, ateş dolu fırına atılıp da yanmayan gençlere benzer bir şaheserdir. Kendimizi Allah'a teslim edip onun istekleri doğrultusunda yaşarsak Allah tarafından bereketleniriz.
Evet, e, şu anda e, radyomuz e, Hollanda'da. E, Hollanda'nın Rijswijk şehrinde. E, gördüğünüz gibi e, birçok radyo alıcısıyla e, testler yaptım bugüne kadar. E, aralarında en iyi çıkan Sony I C F iki bin on oldu diyebilirim. Gayet e, net bir şekilde alıyor. E, bayağı bir kesintisiz e, yayını e, sürekliliği var.
Değerli dinleyicilerimiz, programlarımızı takip eden sizler için Türkiye'deki adresimiz Anadolu'dan programı, posta kutusu on dört, otuz beş bin dört yüz kırk, İskele, Urla, İzmir. Tekrar ediyorum. Anadolu'dan programı, posta kutusu on dört, otuz beş bin dört yüz kırk, İskele, Urla, İzmir. Adresimiz istek ve yorumlarınıza açıktır. Hepinize esenlik ve sağlık dolu günler dileğiyle.